Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Uzmanlar yakında sadece %1 yatırımcının XRP alabileceğini söylüyor. İşte nedeni. Alpha Lions Akademi kurucusu Edoardo Farina, yine iddialı XRP tahminlerini paylaştı ve yakın gelecekte yatırımcıların yalnızca %1'inin XRP alabileceği uyarısında bulundu. Farina'nın analizi mevcut ekonomik eğilimlere, finans kurumlarının artan etkisine ve gelecekteki teknolojik gelişmelere dayanıyor. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Farina'ya göre küresel ekonomik durum kötüleşiyor, enflasyon hızla artıyor ve geçim maliyeti ücretlerden daha hızlı artıyor. Ekonomik istikrarsızlığın 2019'dan beri büyük küresel olaylarla körüklenerek hızlandığını belirtiyor. İnsanların yiyecek ve barınma gibi temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorluk çektiğini vurguladı. Sonuç olarak, birçoğu günlük harcamaları karşılamak için XRP de dahil olmak üzere kripto varlıklarını istemeden satıyor. Farina ayrıca kredi kartı borcu ve temerrüt oranlarının yeni zirvelere ulaşmasıyla ortalama bir insanın para biriktirmenin daha zor olduğunu vurguluyor. Ona göre XRP gibi kripto para birimleri satın almak artık maaştan maaşa yaşayan insanların karşılayamayacağı bir lüks haline geldi. Esasında perakende yatırımcıların piyasadan giderek daha fazla fiyatla çekilmesi, kurumsal oyuncuların kontrolü ele geçirmesine yol açıyor. Finans devleri XRP'ye yükleniyor, perakende yatırımcılar çekilirken, Farina büyük finansal kuruluşların durumdan faydalandığını belirtti. Bu kuruluşların XRP'ye yatırımlarını artırdığını, yeni finansal sistemin bir parçası olarak varlığın uzun vadeli değerine bahse girdiğini iddia etti. Farina, emir defterlerinin artık önceki boğa koşullarına göre 5 kat daha düşük olduğunu ileri sürdü. Ona göre bu piyasada daha az perakende yatırımcının olduğunu gösteriyor. Bu güç değişiminin XRP'nin arz ve talep dinamiklerini önemli ölçüde etkileyebileceği ve fiyatını daha önce görülmemiş yüksekliklere çıkarabileceği tahmininde bulundu. Mesele şu ki, daha az sayıda yatırımcı ve perakende tarafında daha az likidite olmasıyla, hala XRP sahibi olanların varlıklarının değerinin fırlayabileceği düşünülüyor. CBDC'ler ve XRP'nin benimsenmesi, Farina ayrıca Avrupa'da Merkez Bankası dijital para birimlerinin, CBDC'ler, artan rolünü vurguladı. Avrupa CBDC'leri veya dijital Euro 2025'te piyasaya sürülebilir. Farina, XRP Ledger'ın CBDC ekosisteminde büyük bir altyapı sağlayıcısı olabileceğine inanıyor. Karadağ gibi ülkelerin XRP Ledger üzerinde başarılı testler gerçekleştirdiğini belirtti.
Farina ayrıca dijital Euro'nun XRP Ledger'da yayınlanmasıyla birlikte XRP'nin fiyatının patlayabileceğini düşünüyor. Ukrayna'nın geçen yıl Stellar'ın blok zincirinde bir CBDC inşa etme planlarını duyurmasıyla Stellar'ın XLM fiyat artışına paralellikler çizdi. Buna paralel olarak XRP sahiplerinin böyle bir duyuruyla benzer kazançlar görebileceğini öne sürdü. Perakende yatırımcılar için kasvetli bir gelecek, ancak hazırlıklı azınlık için umut var. Farina'nın genel mesajı, perakende yatırımcılar için önümüzdeki yolun zor olduğudur. Ancak, XRP'lerini elinde tutanlar olağanüstü kazançlar elde edebilir. XRP'nin 100 dolara veya hatta 1000 dolara ulaşabileceğini ve o zamana kadar sahiplerinin sayısının önemli ölçüde azalacağını öngörüyor. Farina'ya göre gelecek, XRP varlıklarını güvence altına alma öngörüsüne sahip olanlar için inanılmaz derecede ödüllendirici olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.